Selim. Selim. Söyle bakalım.
Ne?
Bize gol attılar.
Bize gol attılar.
Kim attı golü?
Beyaz.
Sen köpüş müsün Selim?
Değilim.
Niye oraya girdin?
Çünkü köpüşüm burada.
Fıstık.
Pıp.
Selim fıstık desene.
Pıp pıp.
He?
Fıstık.
<laughs> Düşmemiş.
Pıp pıp.
Düşmemiş.
Pıp
<laughs> Koşmamış.
Pıp pıp.
Koşmamış.
Kopmamış.
Düşmemiş.
Pıp
Baba seni
Babam beni bırakmaz.
Baba beni bırakmaz. Ua. Baba.
Ne oldu? Kalkma, otur. Allah'ım. Allah'ım kalktı. Yavaş. Oğlum. Önüne baksana be oğlum.
Ama çıkacaktım.
Ödümü kopaydın.
Ama çıkacaktım.
Buraya ben oturayım bari.
Şimdi Yusuf oturuyor. Sıra Yusuf'ta. Oh.
Sepeti kırın bari be.
Olmaz ya.
Baba. Ben nasıl oynayacağım böyle bakarken?
Sepet kırılacak şimdi.
Bize bir şey olmasın.
Oo. Oo.
Baba bağırsaklarımı çıkardı.
Oo.
Bak bu nasıl bir çocuk, bağırsaklarımı çıkardı.
Çılgın bir çocuk.
Çılgın bebek. Çılgın bebek Selim.
Bağırsaklarımı çıkardı.
Patron bebek bu.
Ay evet, benziyor Sinan, değil mi?
Dur ver be ver.
Patron bebeğe çok benziyor.
Ya dur be. Ya baba. Dur be. Selim.
Kemal dün açmış telefondan. Patron bebek işte bakıyor. Kemal diyorum senin kardeşin de patron bebek olacak galiba diyorum. Alacak çantasını diyorum. Gelecek eve diyorum bir gün tık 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 ben geldim.
O da diyor ki oğlum ben patron bebek değilim.
Baksana.
Ay bak ama değilim.
Al bunu oyna.
Bak tamam.
Bu benim bağırsaklarımı çıkardı. Hey.
Selim hadi kalk.
Hey.
Baş. Vur hadi. Vursana da vurmuyor.
Hayatım biz ne zaman gideriz?
Vah.